Bilgisayardan mobil oyunu oynayan kendisine saygısı yoktur abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Türk müsün? He?
Ne oldu?
Türk müsün? Türk.
Türk'üm sen?
Sana ne? Ne oluyor oğlum? Oyun kasıyor mu? Bu ne ya? <laughs> Oğlum sen çift kart almışsın oğlum desene amına koyayım.
Global düştüm.
Öyle. Bu adamlar bizi tokatlar oğlum, niye söylemiyorsun? Oğlum sen nerede yaşıyorsun lan, kırk yedi pingin var?
Çanakkale.
Oğlum, Çanakkale'den benden nasıl ping alıyorsun lan? Atma oğlum şu flash'ı. Kanka ee, taktik var bende. Biz, ben sana bir veriyorum bunu. Al bunu. Bizde şu an dört tane pistol var. Onlarda iki tane. Böyle verirsen kafana sıçayım. Gördün mü? Bu ne? Bu ne bu?
Takım logosu.
Kim bu?
Space Soldiers.
Sen de Engine misin? Bayrak var solunda. Bak. Ne oluyor?
Ben Kali.
<laughs> Ben Kaliş diyorum. <laughs> Ben Kaliş diyor. Nerede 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 nerede?
Uzun uzun.
Uzun.
Değil mi orası?
Uzun nere lan o?
Orada işte.
He tamam.
otuz
Nerede lan Max Seven'ım? Yayın kasıyor mu? Belong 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 belong. Flash atıyorum. Sana güvenmiştim Yusuf Li T V. Hele. Kasıyor mu? Görüntü de çok kötü. Ben bunu düzelteceğim kanka. Ama ne zaman? Bilmiyorum. Ama oğlum internet iyi diye seviniyorduk. Gaming House geldi. Gaming House oldu. İnternetimiz iyi falan. Benim evdeki internet daha iyi ama. Aslı, aslında öyle değil de. Bug, bug var şu an yani. Upload'umuz yüksek burada da. Niye öyle oldu anlamadım. Ah be. Kanka ben sana longa flash atacağım, git vur onu, tamam mı?
Okey.
Oğlum M dört A dört kalmış. Matematiğim yanlış oldu. iki bin dokuz yüz ya o hani. Bu üç bin yüz.
Hı hı. Bir dakika.
Drop var.
İki tane.
Drop öldü.
Şimdi bak bir versus bir clutch nasıl oynanır? Nasıl oynanmaz? İkisini de göstereceğim. Şimdi eğer böyle gidersem o adamı arkalayacağım, tamam mı? O yüzden gitmek istemiyorum. O round'u almak istemiyorum. Bu round'u en zor şartlar altında almak istiyorum. Buraya atlıyorum. Adamın site'de olduğunu şu an geçecek izle. Hissediyorum. Hissediyorum. Geçti. Çık git, çık, çık oyundan.
Helal.
Au. Sen gelecek mi?
Nereye? İki uzun.
Attım smoke. Flash at. İkisinin de bir H P'si var. Böyle almazsan yazık. Oğlum tavuklar niye kendi kendine sesler yapıyor ya?
Bilmem. Hani bir can.
Aa maç buldu oğlum. Ne oldu? He tamam. Tamam. Helal lan. Yusuf.
Efendim.
Eline sağlık.
Eyvallah senin de.
Şimdi bir kere daha taktik veriyorum. Bunu iyi dinlemen lazım ama.
Tamam.
Drop'a flash atacağım, atlayacaksın. Adam kör.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Bekle. Attım.
Uzun.
<laughs> Oğlum sen bir de uzun uzun biliyor ama başka info ver lan.
O kadar.
C T gel.
Bir de side side side.
Speed Soldier sticker'a bas. Yoksa vereceğiz eli. Speed Soldier sticker'a bas.
Bastım. Yanlış oldu.
<laughs> Oğlum yanlış bastın ama. Tamam yanlış bastın ya.
Bekle onu ayarlayayım ben.
Bak al. Attın mı? Tamam. Şu an istediğin gibi drop'a çıkıp herkesi vurabilirsin. Abi ne, niye yetmiş ping var ya? Flashing, flashing.
Elinde. Oy.
Ee, map daha belli olmamış. Okey, güzel. Bekle. Ne olan bir boka yaramıyormuş bu smoke. Boşuna, boşuna bekle demiş sen. C T'ye smoke atıyorum buradan.
Tamam.
Ee, buradan A'ya dön. Fakeliyorsun.
Tamam. Flash at attım. Gel dönek. Vereyim ben.
Oğlum hakikaten C T'ye smoke attım lan galiba. Bak kafa karıştırıcı smoke, gördün mü? İlk defa denedim ha. İkinci C T'ye atacağım smoke o yüzden.
İnşallah.
Bas bir tane daha space'e. Bas bas pissin de gör. <laughs> Dur nerede?
Bir tane de vereyim. Ha bununla da dene.
At at. Olmuyor kanka. Yapamıyorum. Side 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 side.
Shift yapalım, shift yapalım.
Bıçak at, bıçak at, bıçak at.
Hani bıçaktı.
Kankam eline sağlık. F P L gidiyorum ben. Tamam mı? Kendine çok iyi bak.
Tamam hadi iyi oyunlar.
Sağ ol. İfen oynuyoruz.